Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle temel analiz serimizin on üçüncü bölümünde Non-Farm Payroll yani tarım dışı istihdam verisi nedir? Buna bakacağız arkadaşlar. Tarım dışı istihdam verisi arkadaşlar, A B D'deki mal, inşaat ve imalat şirketlerinin derlenmiş bir adıdır. Yani ne demek istiyoruz? Yeni eklenen veya azalan işlerin tarım dışı yani tarım hariç tutularak eklenen veya azalan işleri bize gösteren veriye biz tarım dışı istihdam diyoruz. Peki tarım dışı istihdam neleri kapsamıyor? Tarım dışı istihdam tarım işçileri, özel ev çalışanları ve aktif olarak hizmet veren askeri veya kar amacı gütmeyen kuruluşları içermiyor arkadaşlar. Bunlar haricinde genel olarak bizde ekonomideki artan işi veya azalan işleri gösteriyor. Peki şimdi neden tarım dışı istihdam? Neden yani tarımı hariç tutuyorlar? Buna bakalım. Ee, ismini anlayalım ki tarım dışı istihdam verisinin neden önemli olduğunu daha iyi anlayalım. Arkadaşlar, tarım dışı istihdam verisi bize ekonomideki stabil, mevsimsel olarak çok volatil olmayan bize iş açığını veya iş fazlasını gösteriyor. Bu ne demek? Tarım çok se- mevsimsel bir sektör olduğu için mevsimden mevsime e, hem ödenen maaşlar olsun hem e, yapılan iş olsun değiştiği için mevsimden mevsime bu bize mevsimsel bir veri verecektir. Bundan dolayı tarım dışı istihdam verisinde tarımı hariç tutmaktayız. Tarımı almamamızın temel sebebi bu. Bundan dolayı ekonomideki artan ve azalan işleri tarımı ve bu diğer kar amacı gütmeyen organizasyonlar, askeri organizasyonlar gibi organizasyonları çıkardıktan sonra bu şekilde hesap ediyoruz. Resimde göreceğiniz üzere sağ tarafta burada kolları var gördüğünüz üzere. Resimde kadar görebiliyorsunuz, görmüyorum. Burada artan azalan işler var çeşitli alanlara göre. Amerika'nın arkadaşlar G D P'sini yüzde yetmiş tüketim harcamaları oluşturuyor arkadaşlar. Bundan dolayı non-farm payroll çok önemli bir harcama. Ee, yanlış söyledim, kusura bakmayın. Çok önemli bir veri. Fakat tek başına non-farm payroll e, bize bir şey ifade etmeyebilir. Yani nasıl yani diyeceksiniz. Size ön, ince bilgiler de vereyim bu konu hakkında. Şimdi e, non-farm payroll verisine bakarken örnek veriyorum. Sallıyorum, artı yüz elli bin iş, iş eklenmiş olsun. Artı yüz elli k iş. Fakat e, bizim başka bir verimiz daha var. Bunu bu videoda anlatacağım arkadaşlar. Kısaca. E, ekstra video çekmeyeceğim. O yüzden buraları iyi dinleyin. Average hourly earnings yani saatlik ortalama kazançlar. Şimdi e, arkadaşlar işler artmış olabilir fakat verilen wage'ler yani maaşlar azalıyorsa saatlik olarak bu ekonominin bize daha iyi gittiğini göstermeyebilir. Yani bunlara iyi bakmak gerekiyor. Şimdi e, şöyle anlatayım size arkadaşlar. Her şeyde bir arz talep dengesi var değil mi arkadaşlar? Şimdi burada yazalım. Supply.
Demand. Şimdi bizim bu iş gücü piyasasında, yani biz non-farm payroll'u niçin kullanıyoruz? İş gücü piyasasının durumunu görmek için. İş gücü piyasasındaki arz kim arkadaşlar? İşçiler. İşçiler yazalım bunu da. İşçiler diyelim. İşçiler arkadaşlar. İşçiler fazlaysa ve maaş azsa, yani demand ne buradaki? Maaş yani. Eğer ki maaşlar düşüyor ve işçiler fazlaysa bu sefer arkadaşlar ne oluyor? Ekonomi iyiye gitmiyor demek. Yani bunun bir dengesi olması lazım. Yani bu ekonominin bize iyiye gittiğini göstermiyor. Aynı şekilde average early earnings, yani saatlik ortalama kazançlar düştüğü zaman ama işler ge- arttıysa bu bize ekonominin iyiye gittiğini göstermeyebilir. Bu gibi ince detayları atlamamak lazım arkadaşlar N F P'yi incelerken. N F P genel olarak bize ekonominin gidişatı hakkında güzel bir bilgi vermekte. Aynı zamanda e, ayda bir yayınlanan bir veri olduğu için volatiliteden olabildiğince kaçınmakta. Tabi e, revizeler olabiliyor verilerde. Bu revizeleri de gözden geçirmekte fayda var revizeler olursa. Dediğim gibi arkadaşlar, N F P bizim için gayet önemli bir veri. Ekonominin gidişinde özellikle iş gücü piyasasının durumu hakkında bize önemli bilgiler veriyor. İş gücü piyasasındaki durum nasıl? Yeni işler eklendi mi? Azaldı mı? Aynı zamanda bunu saatlik ortalama kazançlar ile birlikte kontrol ettiğimiz zaman bize ekonominin gidişatı hakkında bilgi veriyor. Umarım kısa bir şekilde anlay-, anla-, anlatabilmişimdir arkadaşlar. En basit şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Bu arada bir şey söylemek istiyorum videoyu bitirmeden. Videoların izlenme süreleri ortalama yüzde yirmi civarlarında. Yani, e, eğer öğrenmek istiyorsanız size tavsiyem arkadaşlar, videoları baştan sona iyi bir şekilde dinlemeniz. E, baktığım zaman çünkü istatistiklere yüzde yirmi civarı izleniyor. Şöyle düşün, on dakikalık videonun iki buçuk dakikası izleniyor. Bundan dolayı da iki, on dakikalık videonun iki buçuk dakikasını izleyerek, e, bunu çok iyi anlayamazsınız yani. E, siz yüzde yirmi beşini izliyorsunuz, o yedi buçuk dakikalık kısmı atlıyorsunuz. Ondan dolayı tabi atlamayanlara demiyorum bunu. Ben istatistiklere bakarak söylüyorum, kanal istatistiklerine. Eğer öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar emek vermeniz gerekiyor. Zaten bu tarz şeyleri, e, trading için bilgi sahibi olmanız için anlatan pek kanal da yok yani. E, Türkçe olarak. Hani biz bunları anlatıyoruz. Umarım size de faydalı oluyordur. Arkadaşlar umarım dediğim gibi videoyu beğenmişsinizdir. Aklınıza takılan bir soru olursa bize Telegram kanalından iletebilirsiniz veya Twitter'dan veya aynı şekilde YouTube yorum bölümünden. Telegram'a da bekleriz orada da arkadaşlar. Görüşlerimizi paylaşıyoruz gene. Dediğim gibi bu videolarda anlattığım şeyler de hiçbirinde yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimiz ve eğitim amaçlı içeriklerimizdir arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.